Sevgili misafirlerim, nazik hanımlar, kibar beyler. Hoş geldiniz Sultan Sofrası Bakü şubemize, Moskova şubemize, Hollanda şubemize, Belçika şubemize, Yeni Yasamal Şef Restoran'a. Bugün yine birbirinden özel yemeklerimiz var, onları tanıtayım. Ne alırsan, ne yersen, ne içersen salata, çorba, yemekhanedeyiz. Tavuk yemeği 7.50, et yemekleri 8.50. Şöyle gelin, yakından gelin. Böyle pilav, sebzeli pilav, cızbız tavuk, dana kavurma, madalyon, jülyen, karabela. Bu karabela gerçekten bizim iddialı bir yemeğimiz. Burada çok sevilen, çok tercih edilen bir tane yemek de tavuk çırpma, tavuk langet ızgara, tavuk kanat ızgara, tavuk but ızgara, ev sahibi katlet, ev sahibi yine aynı şekilde patates kızartması, et sote, kaymaklı tavuk, bu şekilde tavuk sotemiz, tavuk köftemiz, tavuk nuggetimiz, burada kuru fasulyemiz, yayla çorbamız, bu şekilde tavuk çorbamız, greçkamız, makarnamız, bulgur pilavımız, spagettimiz ve kartof püresi. Burada en lezzetli çorbamız mercimek çorbası, tadı tamı, her zaman aynı görünümü. Mor çorbası, ıspanak çorbası, göbelek çorbası kremalı. Birbirinden daha özel sürpriz yemeklerimiz sizleri bekliyor. Nerede? Sultan Sofrası, Bakü şubemizde ve diğer şubelerimizde. Sizleri burada ağırlamak, hizmet etmek bizim için en büyük onurdur. Sizleri öpüyoruz. Allah'a emanet olun.